Hey sen. Evet sen. Şu an neden bu binanın üzerinde olduğumu merak ediyorsun büyük ihtimalle. Fakat asıl benim merak ettiğim şey şu. Sen Minecraft'ta binalardan kaçarken aşağı atladığında damage yiyor musun? Ben yemiyorum. Çünkü paraşüt modu kullanıyorum. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle mod tanıtımlarının ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Minecraft'ta modlu survival'ı benden istiyordunuz. Ki geçelim Minecraft'ta survival istiyordunuz. Fakat ben modlu survival'a başlamayı daha çok uygun buldum. Ki gelelim hiçbir mod hakkında bir bilgim yok. Ve ben de bu modlar hakkındaki bilgileri çeşit çeşit videolar oluşturarak sizlere de aktarmaya karar verdim. Yani kısacası mod tanıtımları çekip mod tanıtımları bittikten sonra yaklaşık ortalama bir 30-40 bölümden sonra modlarla survival'a geçip bu tanıttığım modlarla birlikte bir survival yapmayı düşünüyorum. Umarım ulaşırım. Neyse, ayrıca modların böyle tanıtımlarını istiyorsanız da, yani mod tanıtımları diyelim daha doğrusu serinin adına. Mod tanıtımları serisinin devamının gelmesini istiyorsanız da bir böyle like patlaması tarzında bir şey yapabilirsiniz. Ben 1500 like gayet uygun diye düşünüyorum. Ki zaten Minecraft'ı seven birçok arkadaşımız da var. Neyse, umarım 1500 like gelir. Hemen moda geçelim. Gördüğünüz üzere burada bir paraşüt var. Ortada gördüğünüz üzere fotoğrafını koydum. Çünkü craftinglerini karıştırabiliyorum. Bu paraşüt ne işe yarıyor? Paraşüt gördüğünüz üzere envanterde arkanıza giymenizi sağlıyor ve aynı zamanda size armor da sağlıyor. Ki gelelim bu moddaki asıl önemli amacına. Yüksek yerlerden atladığınız zaman Ripcord'la birlikte Ripcord'a sağ tıklıyorsunuz ve Ripcord'la birlikte yüksek binalardan sanki uçak sürermiş gibi rahat bir şekilde bir yerden bir yere ulaşmanızı sağlıyor. Açıkçası bu modun en büyük açığı benim için bir yerden atladıktan sonra space'e basınca yükselmeniz. Yani bir nevi uçak gibi yükselebiliyorsunuz. Hemen size şöyle göstereyim. Crafting'ine de geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz üzere 3 tane wool. Bu wool'un renkleri değişebiliyor. İstediğiniz şekilde yapmak için. Ama beyazla yaparsanız rastgele bir renk veriyor. 2 tane ip ve bir tane deri ile birlikte çok rahat bir şekilde paraşüt yapabiliyorsunuz. Hemen şurada gördüğünüz üzere videoyu başlattığım binanın üstüne gidelim. Daha sonra game modumuzu kapatalım ve bakalım bu paraşüt bizi uçuracak mı ya da yere çakılıp ölmemizi mi sağlayacak, göreceğiz. Gayet eğlenceli bir modmuş gibime geliyor ki zaten bunu modlarla survival'a mutlaka kuracaktım. Game mode 0 yapalım. Hem de şöyle artistik bir çekim ile, evet, böyle bir şekilde aşağı atlayalım ve evet, gördüğünüz üzere şu anda havada süzülerek yavaş yavaş yere ulaşıyorum. Aynı zamanda gitmek istediğim yerlere seçebiliyorum.
Oh, düşüyordum. Aynı şekilde domuzdan iner gibi shift'e bastığınızda rahat bir şekilde paraşütten inebiliyorsunuz. Ve tabii ki de en büyük bug olarak space'e bastığınızda yükseliyorsunuz. Ki ben bunu modlarla survival'da uçak niyetine kullanacağım. Onu da böyle söyleyeyim. Siz de kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte çok eğlenceli şeyler yapılabilir bu modla birlikte. Neyse, hop, şöyle tam yere çakılacağımız zaman game modumuzu 1 yaparak mod tanıtım yerine devam edelim. Ne yapıyorsun kardeş? Neyse. Peki bu elimdeki tuttuğum item'ı nasıl yapabiliriz? Bu item ne işe yarıyordu? Onu da yeniden tekrardan açıklayayım. Paraşüte kendi envanterinize giydiğiniz zaman paraşütle birlikte bir yerden atladığınızda ripcord'a sağ tıklayınca, yani mouse'un sağ tuşuyla bastığınız zaman paraşütünüz aktifleşiyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki de çok ucuz bir şekilde bir tane iron ingot ve iki tane iple böyle şekilde dizerek rahat bir şekilde siz de ripcord yapabilirsiniz. Gayet güzel bir craft olayı yapmışlar modda. Yani gidip de böyle uçuk uçuk şeylerle crafting yapmıyorsunuz. Ki gelelim ikinci bir item olarak, daha doğrusu üçüncü bir item olarak. Burada otomatik olarak sizin düştüğünüzü algılayan ve otomatik olarak açılmasını sağlayan bir item bulunuyor arkadaşlar. Bunun adı Auto Activation Device. Yani yanlış okumuş olabilirim ya da telaffuz etmiş olabilirim. Yani bir binadan atladığınızda Ripcord'a ihtiyacınız kalmadan aktifleştirdiğinizde, binadan atladığınızda otomatik olarak kendi aktifleşiyor. Paraşüt kendi açılıyor. Tabii ki de envanterde giymeniz gerekiyor bu paraşütü. Peki yapılışı nasıl? Bu redstone'un nesiydi bu? Hemen bakalım. Adını unuttum. Repeater diyecektim. Comparator'la ve bir tane redstone'la, tabii ki de bir tane de Ripcord'la birlikte üçünü aşağıdan yukarıya doğru dizdiğinizde rahat bir şekilde siz de yapabiliyorsunuz. Ve bu item'a gelelim. Bu item'ın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hop and Pop diye geçiyor. Poşet diye düşünüyorum ben ama tam emin değilim. Modu tanıtan, daha doğrusu modun yapan kişisi modu kendi tanıttığı zaman bu item'ı nedense tanıtım videosuna hiç koymamıştı. Ve ben de bunu mod paketinde aslında göstermeyecektim. Ama olan itemların hepsini gösteriyoruz. Bunu da göstereyim dedim. Neyse, o zaman küçük bir test sürüşü yapalım ve ondan sonra videoyu bitirelim. Ayrıca daha fazla da böyle mod tanıtımları istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yaklaşık 1500 like gayet güzel bir rakam ilk bölüm için ki alacağını da düşünüyorum. Şimdi paraşütümüzü giyiyor muyuz? Hemen bakalım. Evet, her şey hazır. Game modumuzu 0 yapalım. Bunu aktifleştirelim ve yine de ben şunu elimde tutayım da. Şu an hiçbir şekilde basmıyorum. Bakalım. Evet. Ben mi bastım? Tam emin değilim. <laughs> Çünkü içten içe ölüm korkusuyla birlikte bastım. Ama hangimiz daha önce bastı onu bilmiyorum. Galiba bu şey ya. Hani arabalarda bir kaza sırasında hemen yüzünüze direkt şey gelir ya. Nasıl söylesem. Neydi onun adı ya?
Özel bir koruma sistemi vardı. Neyse unuttum. Bir daha atlayalım. Basmıyorum şu anda hiçbir şekilde. Kendisi düşüyor. Evet, gördüğünüz üzere yere tam çakılacakken kendi otomatik olarak aktifleşiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir item. Zaten 3 item'ı da rahat bir şekilde craftlayabilirsiniz. Modun linki de videonun açıklama kısmında bulunuyor. Eğer siz de modu beğendiyseniz indirip oynamayı unutmayın. Ki zaten abone olarak ve like atarak da seriye destek olabilirsiniz. Daha fazla böyle mod tanıtımları istiyorsanız 1500 like atmayı unutmayın. Umarım gelir. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Yani sizin bildiğiniz bir arkadaşınız. Başka bir şey yok. Ve YouTube ortamına nasıl başladın dersen de açıkçası zamanında izlediğim canlı yayınlarda ya da takip ettiğim Türk YouTuber'larda fark ettiğim bir şey vardı. Dedim ki onlar yapabiliyor fakat ben neden yapamayayım? Aynı zamanda arkadaşlarımın da önerisi vardı. Zaten sosyal çevremde arkadaşlarım tarafından yani komik olduğum düşünülüyordu. En azından onlar öyle düşünüyordu. Ve bir gün dediler oyun oynarken video çeksene oğlum, onlar da çekiyor. Sen niye çekmiyorsun Yasin oğlum, video çeksene lo dediler. Ben de tamam dedim, çekmeye başladım. Sonra bir anda işte büyüdüm. Yani öyle. Mersin'de buluşma olacak mı? Hayır, Mersin'de buluşma olmayacak. <laughs> Ama yakında belki olabilir ve adımı söylersen sevinirim. Gerçek adım Başak Yüce. Başak Yüce'ymiş.